Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Bed Wars oynuyoruz. Oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda kimse yok. Ha. Dediğim ne olacak falan filan dedim de neyse bir şey olmuyormuş. Ben kulemi şuraya ben bir yapayım. Oh oh. Bugün de başım ne pis ağrıyor ya. Bizden mi? Bizden değil. He yok, bizdenmiş. Oh be, canlanayım böyle biraz. Set yapmam lazım benim. Acilen set yapmam lazım. Ha, böyle dışarı çıkamam, çıkamam, çıkamam. Hiçbir şekilde. Bloğum yok, bir şeyim yok. Gideceğim, bununla savaşacağım. Baba geliyor, baba geliyor, baba, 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 yavaş dur, baba, baba. Hayır, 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 adamın kılıcı ne? Ama ayıptır, günahtır ya. Ne? Al şunları. Tamam, o kadar blok yeter. Şimdi benim şuna ihtiyacım. Hadi ben ne zaman bırakıyorum? Hep birikti herhalde. Bir saniye.